Askerliğimi 01.02.2016 tarihinde Manisa Kırkağaç Jandarma Komando Birliği'nde başlayarak Acemi Birliği'nde, ondan sonra 2 ay aradan sonra Tunceli Ovacık Kuşluca Jandarma Karakolu'nda devam ettirerek yerine getirmiş bulunmaktayım. Uzmanlık için başvuru yaptım. Yaptığım bu başvuru kabul edildi ve Ankara'ya sınava çağrıldım. Çağrılmış olduğum sınavda 2 gün boyunca ilk gün spor mülakatları, ikinci gün ise sözlü mülakata girdik. Girdiğim bu mülakatlarda başarılı olarak uzman olmaya hak kazandığım söylenildi. Bunun için de bizim elimize sevk kağıdı verilerek bizi işte bağlı olduğumuz illerin devlet hastanelerine rapor almamız için gönderildik. Girdiğim tüm sağlık şeylerine olumlu sonuç aldım. Geçtim. En son gün heyete girdiğimde heyette bana işte çenemde doğuştan bir sıkıntı olduğunu, işte bu sıkıntıdan dolayı uzman erbaş olamayacağımı, bunun askerliğe hani işte bir sağlık yönetmeliği maddesine göre geçemeyeceğimi belirttiler. Bu da benim bayağı bir hani canımı yaktı. Ben itiraz ettim buna. Çünkü ben askerliğimi yapmış bir hani vatan evladı olarak, hani bir de gönüllü yaptım ben askerliğimi. Üniversite mezunuyum. Kendim tecil ettirerek askere gittim. Bu durum benim canımı çok yaktı. Çünkü gerçekten vatanıma hani hizmet etmeyi isteyen bir insanım. Ben bunu itiraz ederek işte Trabzon Farabi Hastanesi'ne sevk edildim. Ettiğim itiraz sonucu. Ettiğim itirazdan dolayı gittiğim Farabi Hastanesi'nde bana işte çenemdeki sıkıntının hani o kadar önemli olmadığını, hani bu maddenin işte çenemi karşılamadığını, hani o kadar açıklık olmadığını, işte başka sebeplerden işte diş bozukluğundan, ağız bozukluğundan dolayı benim elendiğimi söylediler. Yani orada bir ikilem oldu. Zaten iki tane hastaneye girdim. Tabii ilk başta Ankara'ya gittiğimde Ankara'da da ön sağlıktan geçtik. Hani mülakat esnasında Ankara'daki ön sağlıktan zaten geçtim. Hani askeri doktorların olduğu bir ön sağlıktan geçtik. Ondan sonra Giresun'a geldiğimde Giresun'da zaten dediğim gibi, belirttiğim gibi hani koymuş oldukları tanıdan dolayı elendim. Ondan sonra tabii itiraz ettim. Trabzon'a sevk edildim. Trabzon'daki hastanede gittiğim doktor işte bana hani askerlik yaptığımdan dolayı işte bu hani çenemdeki açıklığın onların dediği kadar işte hani olmadığından dolayı işte hani askerliğe elverişli olduğumu hani bunu bildirdi. Ondan sonra heyete girdiğimde Trabzon'daki heyette, oradaki heyette de bana işte dedikleri gibi işte çenede onun hani o dedikleri şeyin olmadığını, Dişlerimi yaptırmam gerektiğimi, işte başka hani maddeler bulup bunlarla hani bunlara kıyasladılar ama yani bana hiçbir türlü hani orada işte ne bileyim sağlık yeteneği yönetmeliğinde işte denilen madde işte 10 milim olacak ama bana hiçbir türlü yani ne ölçüm yapıldı, ne bir cihaza sokuldum, ne bir bahane bir yere bağlanıldım. Hiçbir şey olmadı. Tamamen hani göz kararıyla beraber elendim. Bir davet aldım. Aldığım davete icabet ettiğimde işte bu kurumun bazı işte sınavlarına girdik, testlerine tabi tutulduk falan. Geçtim. Ondan sonra bir sağlık kontrolüne girdik orada. Tabii ki hani burada hani girdiğimiz sağlık kontrolleri tamamen hani onun yanında hiçbir şey. Ben o sağlık kontrolünden geçtikten sonra, yani o da devletin çok önemli bir kurumu. Oranın sağlık kontrolünden geçtikten sonra hani geliyorum buraya, burada işte doğuştan olan bir rahatsızlığım yüzünden eleniyorum. Ama ben askerlik yapmış bir gencim.
Evet, evladımın yaşamış olduğu bu sıkıntılı durumu tabii onunla beraber baba olarak ben de yaşadım, aile olarak biz de hep beraber yaşadık. Ama şunu ifade edeyim ki hakikaten çok büyük beklenti içerisindeyken çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadık. Şunu şöyle özetlemem gerekirse günümüzde askerlikten kaçan binlerce insan işte çürük raporları alıyor. Ama benim evladım bir öğrenci konumundayken tecilini bozdurarak gönüllü olarak askere gidiyor. Vatan aşkıyla yanıp tutuşuyor. Askerlik görevini yapıyor. En iyi şekilde ve gitmeden önce gerekli sağlık, askeri olsun, sivil olsun sağlık kurullarından geçiyor. Ama şu geldiğimiz nokta hakikaten bizi çok üzdü. Yani dediğim gibi burada bir devlet, millet aşığı bir delikanlı çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Biz de hep beraber yaşadık. Ben buradan ağrı yetkililere şöyle seslenmek istiyorum. Özellikle Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'a ve diğer yetkililere bu konuyu duymalarını ve gereken ne varsa yapmalarını kendilerinden arz ve talep ediyorum. İnşallah tez zamanda yetkililer bu söylediklerimizi duyar, bu konuya bir açıklık getirirler diye ifade ediyorum.